Yepyeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere farklı bir şey challenge yapıyoruz. Bugün oyun oynamıyoruz. Bugün Arif Sevimli ile gülmeme challenge yapacağız. Birçok kanalda vardır zaten kendisi. Bakalım bizde de inşallah tutar, güzel bir video olur diyorum. Tabii kuru kuru olur mu gülmeme challenge, olmaz. Burada buz dolu diyeceğim. Bakın buzlar içinde gözüküyor mu? Gözüküyor. Koyduğum videodan önce eridiler. O zaman ne yapalım? Video başlatalım mı? Başlatalım. Sizler de gülürsünüz. Like atmayı unutmayın diyorum. O zaman biz suyumuzu içiyoruz. Artık konuşamayacağız. Sizlerle beraber sizler de challenge yapabilirsiniz. Başlatıyoruz o zaman videoyu.
<laughs> Nasıl koydular cimboma? Re re rem, re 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 rem. Oğlum dalga geçiyorsun da sana da koydu adam. Hem de kendi evinde koydu sana. Aa buna da koydu. Aynen bana da koydu. Beyler kavga etmeyin oğlum. Hepinize koydum işte la. Bende ayrımcılık olmaz. Herkese koyarım. Ahu ahu ahu. Hey gidi günler hey. Geçen sene hepinize ben koyuyordum. Ah Sörloth ah. Bu işler sırayla kardeş. Bir ara sen koyuyordun, şimdi bu koyuyor ama bundan sonra ben koyacağım. Çünkü dünya yıldızı Mesut Özil'i getirdim. Oğlum amma abarttı şu Mesut Özil'i ya. Sneijder'i Drogba'yı getirmiş adamım lan ben. Mesut Özil kim ya? Oğlum sen hala konuşuyor mu lan? Bak seni Beşiktaş'a söylerim gene yener he. He yenerim. Bu ara Bayern Münih'i getirin onu bile yenerim lan. Kralını tanımam. Getirin lan Bayern Münih'i. Kardeş kumandayı uzatsana, Masumlar Apartmanı başlayacak, onu izleyelim. Gel kendin al lan. <laughs> Mesut Özil'i getirmiş adamım lan ben. Kumandayı da mı ben uzatacağım? <laughs> Lan gel kendin al. Kardo bak benim seninle bir derdim yok. Benim tek derdim Fenerbahçe'yle. Sakın tek bir kelime daha edeyim deme. Neden biliyor musun? Çünkü inanırım. Ne alaka lan? Ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için yaşamayı göze almışım. Oğlum bari gündüz kullanma şu mereti la. Derbi diyorum derbi, ne yapacağız? Başakşehir'i yendim. Öldü. Trabzonspor'u yendim. Öldü. Fenerbahçe'yi yendim. Öldü. İşte ben Beşiktaş karşındayım. Gene tüm gece Kurtlar Vadisi izledin değil mi sen? Bir adamı sabah görürsem önemsemem. Aynı adamı öğlen görürsem tesadüf derim. Ama akşam da karşıma çıkarsa düşünmem, öldürürüm.
Evet arkadaşlar, kuş ses çıkarmasın diye kuşu götürdüm. Tekrardan suyumuzu doldurabiliriz. Bakın su bu kadar.
Oğlum ne diyorsun ya? Ne diyorum? Koyacağım sana pazar akşamı diyorum. Neyini anlamadın? Usta sen ne dedin? Ne dedim lan? Yengeye Elif dedin usta. Ne alaka? Yani pazar akşamı ben sana koyacağım. Anladığın dilden söyleyeyim dedim.
<laughs> Nasıl koydular cimboma? Re re rem, re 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 rem. Oğlum dalga geçiyorsun da sana da koydu adam. Hem de kendi evinde koydu sana. Aa buna da koydu. Aynen bana da koydu. Beyler kavga etmeyin oğlum. Hepinize koydum işte la. Bende ayrımcılık olmaz. Herkese koyarım. Ahu ahu ahu. Hey gidi günler hey. Geçen sene hepinize ben koyuyordum. Ah Sir. Kardo bak benim seninle bir derdim yok. Benim tek... Ulan iyi ki bir bay geçtik ya. Herkes kazanmış ya. 11 maçtır kazanamayan Erzurum bile kazanmış la. Ne ara 5. oldum lan ben? Vay babanın düşmanlarına la. Bunlar hep iz düşümünden oluyor Kardo. Tabii oğlum iz düşümü diye bir şey var. Buradan bakınca mesela 5. gözüküyor ama yukarıdan bak aslında lidersin. <clears throat> Bana bak lan, maçı kazandın da sen bitirebilecek misin bu Fener'i ya? Sen gönlünü ferah tut teyzemin evladı, o iş bende. İliğini kurutacağım onun, iliğini. Tabii kurutursun oğlum, kurutacaksın tabii iz düşümünden dolayı. Bak mesela buradan bakınca kurutuyorsun, yukarıdan bak ama kurumaz. Lan sen kimsin oğlum benim iliğimi kurutacaksın lan? Kimsin lan sen, kimsin? Arkadaşlar, arkadaş beni tanımıyormuş, müsaadenizle kendimi tanıtacağım. Efendim ben Deniz Lig'in lideriyim, siz kimsiniz pardon? Beşinci mi? <laughs> Bak görüyor musun? Bunlar hep iz düşümünden oluyor işte. Hay senin iz düşümüne ya. İz düşümü ne la? İz düşümü valla bilmiyorum ama çok iyi bir şey. Çok kral bir şey. Siz de taktırın bence. Ahu ahu ahu. <laughs> Ulan hakemler o kadar size kıyak geçiyor. Kimse ses etmiyor. Bir kere bana kıyak geçer gibi oldu herkes au. Bir kere bana kıyak geçer gibi oldu herkes au. Resmen futbolda kapkara bir gece yaşadık. Yazık. Ulan dinime küfreden Müslüman olsa be. Senin de yaşattığın karanlık geceleri biliyoruz. Bilirsin tabii oğlum, en iyi sen bilirsin. Adam ışıkları açtırmamıştı lan. Karanlıkta şampiyonluk kutladıydık. Çok kıymetli Trabzonsporlu kardeşim. Şunu cumartesi günü sağlam bir tokatla sana la. Aklı başına gelsin, sağlam bir tokatla şunu ya. Ha ben bu uşağı tokatlarım tokatlamasına da sen deyince insanın tokatlayası gelmiyor. Sonucu sana yarayan hiçbir şey yapmak istemiyorum. Tokatlayacaksın. Tokatlamak zorundasın. Fener zaten bay geçiyor. Alanya yenilecek. Sen de bunu tokatladın mı babanız liderlik koltuğuna oturacak. Neyse ben birkaç gün yokum. Ne haliniz varsa görün. Kardo sen bunları dinleme ha, gözünü seveyim bak bunlar aramızı bozmaya çalışıyorlar. Sen cumartesi maçı bağ ver. Bak vallahi şampiyon olursam sana söz Fener'i bitiririm la. Adım Trabzonspor. Kendini Türkiye'nin en büyükleri zanneden 3 İstanbul kulübünün kabusu olmak için kuruldum. Bir baş kaldırayım ben, Anadolu'yum.
Lakabım Karadeniz Fırtınası. Hamsi değil, vallahi bak çarparım elimin tersiyle. Hamsi değil lakabım. En sevdiğim şampiyonluğum 2010-2011 şampiyonluğu. Evet, diyorlar ki şampiyonların kupası müzesinde olur. Ben de diyorum ki şampiyon olan Şampiyonlar Ligi'ne gider. Ben niye gittim o zaman? En sinirli taraftar bendedir. Çok normal değil mi? Trabzon'u tutuyorsun. Ya normal insan Trabzon'u tutar mı? Çatlak olmak lazım. 61 denince akla ben gelirim. He, plaka kodum, 61. dakika şovlarım, 61 benim. Yalnız geçen seneki şampiyonluğu vermeyecektim ya. Çok kötü oldu. Nasıl kuracağım bir daha o kadroyu ya? Neyse, bunların hiçbir önemi yok. Çünkü Abdullah Avcı geldi. Yani av sezonu başladı. Hepinizi avlayacağım. Ulan hakemler o kadar... Adım Trabzonspor. Adım Fenerbahçe. Türkiye'nin en büyük kulübü benim. 28 tane şampiyonluğum var. Bazıları kabul etmese de çok da önemli değil benim için. 59'dan önce gazozunu oynamadık maçları neticede, değil mi? En büyük hobim son maç şampiyonluk kaybetmek. Evet, Denizli faciası, Bursa'dan gol haberi mi var, bir de süper final. O 3 maçı kazansam şu an kendi tankımı üretiyordum. Fobilerim arasında Şampiyonlar Ligi'ne gitmek var. 11 sene oldu. En son gittiğimde dolar 1.65'ti. 6 senedir şampiyon olamıyorum. Ama bu benim büyüklüğümden hiçbir şey kaybettirmedi. Bu arada en sevdiğim rakam 6, söylemiş miydim? Bir futbolcuyu istersem genelde alırım. Bazen keşke bunu istemeseydim dediğim futbolcuları da aldım ama. Slimani, Benzia. Yıllarca beni bitirmeye çalıştı dış minnaklar. Ama kendileri bitti. Ben hala ayaktayım. Bu arada bu sezon kesin şampiyonum. Kafanıza vura vura şampiyonum. Çok da büyük konuşmamak lazım. Neticede ben Fenerbahçe'yim, değil mi? İnşallah diyelim. İnşallah bu sezon şampiyonum. Bana göre Türkiye'nin en büyük kulübü benim. Neden diye sorarsanız bir kere şerefliyim. Şampiyonluk mu şerefli ikincilik mi dersen şerefli ikincilik derim. Ama bazen şampiyonluk da diyebiliyorum. Hobilerim arasında taraftarımı kanser etmek, renklileri kardeş yapmak ve ölüm kalım maçlarında ölmek yer alıyor. En nefret ettiğim rakam 8. Bana göre çok gereksiz bir rakam. Yani 7'den sonra bence 9 gelmeli. Çoğu kimse bende para yok zanneder. Aslında çok param var. Fakat koyduğum yeri hatırlamıyorum ya. Nerede lan bu paralar? Şampiyonlar Ligi benim için ya hep ya hiçtir. Ya gider namağlup gruplarda lider çıkarım ya da 7 ile 9 arası gol yer geri dönerim. Hakemler en çok benim hakkımı yer. Bazen yemediklerinde kendimi kötü hissediyorum. Vallahi lan alıştım artık.
Tiner konusuna girmek istemiyorum. Benim için bir yaşam stili. Zaten ay kafayla Beşiktaş tutulmaz değil mi? Yaşasın ruh hastası Beşiktaşlılar. Adım Fenerbahçe. Türkiye'nin en büyük kulübü benim. 20. Adım Beşiktaş. Adım Galatasaray. Türkiye'nin en büyük kulübü benim. Bu gerçeği herkes biliyor aslında. Tartışmak isteyen varsa gelebilir, sabaha kadar tartışalım başarılarımızı. İlklerin ve enlerin takımıyım. Lakabım Aslan. Ama bazen maç kaybettiğimde kedi gibi de olabiliyorum. En sevdiğim ay Mayıs ayı. Genelde kutlamayla geçiririm. Şu hayatta herkesin bir zaafı vardır. Benimki de Fenerbahçe. Ne onunla ne onsuz. 20 senedir yenemiyordum sahasında. Daha yeni kazandım. Geç sahasında kupa kaldırdım da oldu da şu 6-0'ı da aradan çıkaraydık ya. Felsefem ya hep ya hiçtir. Galatasaray laf söyleyen piçtir. <laughs> Ya şampiyon olurum ya da şampiyon olamayacağımı anladığım zaman havlu atarım. Öyle ikincilik, üçüncülük kesmez beni. Ülkeme Avrupa'dan kupa getirmiş tek takımım. Ne günlerdi be. Zaten kuruluş amacım Türk olmayan takımları yenmek değil mi? Geç birkaç senedir Avrupa'da da kötüyüm la. Hiç yakışmıyor bana ya. Ama bu ülkeye Avrupa'dan bir kupa daha gelecekse onu da yine ben getiririm değil mi? Adım Galatasaray. Bebeğim hazır mısın? Bu hafta sana çok kötü şeyler yapmayı planlıyorum. Hazırım hazırım. Onyekuru da hazır. 3 gündür topa değmedi. Delleniyor oğlan. Deli edeceğim ben onu, sen rahat ol. Bana bak lan, Mesut Özil'i oynatacağım ha. Heyecandan eliniz ayağınıza dolaşmasın. Oğlum Kadıköy deplasman değil artık bana ya. 4 senedir yenilmiyorum lan. El ayağına dolaşacak olan sensin. Vay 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 kardeşime bak sen ya. Sen ne ara böyle havaya girdin ya? 20 senede bir kere yendin lan. Tamam Beşiktaş'a soralım. Kardo ne olur derbi? Oğlum bulaşmayın bana. Gene kazanamadım zaten. Ne haliniz varsa görün. İnşallah ikiniz de yenilirsiniz. Kardeşim kabul edin artık. Sizin oynadığınız derbiler çok sıkıcı geçiyor. El Clasico diyorsunuz ama onun adı bence El Spastico. Hadi be, El Spastico'ymuş. Tamam zevksiz geçebilir, sıkıcı geçebilir ama şunu kabul edin oğlum. Türkiye'nin en büyük iki takımının maçı bu. Değil mi Kardo? Senin Allah'ına kurban kardeşim. En büyük biziz. Akıllı olun lan. Kardo sen gene bunları kardeş mi yaptın lan? Kardo deme bana. Bütün kimyamı sen bozdun zaten. Kardoymuş. Bebeğim, almış olduğum galibiyet seni pek mesut etmedi galiba. Bunun da stadı ne kadar bereketli çıktı bu sene ya. Gelen kazanıyor, giden kazanıyor. Aho. Hakikaten ya, keşke bütün maçlarımı bunun stadında oynasam. Her maç galibiyet. Benim şanssızlığıma ne demeli? Abdullah Hoca yokken oynadım, yenildim. Keşke şimdi oynasam lan. Ben de seri bitirirdim ne güzel. Ne konuşuyorsunuz lan gevşekler? Ne konuşuyorsunuz? Üçümüzün de puanı 48 değil mi? Bu benim en ölü halim, en ölü. Rahmetliyi nasıl bilirdiniz ey cemaat? Hiç iyi bilmezdik. Ey cemaat, hakkınızı helal ediyor musunuz? Ulan sen nasıl bir insansın ya? Attığın gol gol değil mi lan? Elini vicdanına koy.
Sana gelince offside olmuyor, bana gelince offside. Ne güzel dünya değil mi? Kardo, hakemler hata yapabilir. Bunu sen söylüyordun ama. Öyle olsun lan, öyle olsun. Görüşeceğiz sizinle. Bundan sonra kimseye eyvallahım yoktur benim ama haberiniz olsun. Aha, ölü yürüyor lan. Toprak kabul etmedi herhalde. Gardo ister misin? Oo, çikolatalı bazda. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Oğlum niye işim gücüm rast gitmiyor benim ya? Nerede yanlış yapıyorum ben ya? Gardo birilerinin ahını mı aldın yoksa? İki yakan bir araya gelmiyor. İlişmeyin lan kardeşime. Adam lan o. Bak ben bay geçiyorum diye hemen maçını kaybetti. Helal lan. Acaba büyü mü yaptılar lan bana? Gardo büyü biraz ya. Çocuk musun sen böyle şeyleri düşünüyorsun? Al sana çikolatalı bazda. Üç harfler mi musallat oldu lan bana yoksa? Vallahi üç harfleri bilmem de pazar günü felaket musallat olacağım ben sana. Of bu hafta bir de seninle oynuyor değil mi? Hop çikolatalı bazda. Gardo bak ben sendeki sorunu çözdüm cidden. Senin sorunun psikolojik oğlum. Bir psikoloğa gözükmen lazım. Harbi mi lan işe yarar mı dersin? Tabii oğlum çocukluğuna inmek lazım senin. Gardo çocukluğuna inerken beni de götürsene çocukluğunu da tokatlayayım. Hop çikolatalı pasta. <laughs> Ay senin çikolatalı pastana sokayım ya. Şu psikoloğun numarasını versen de. La sen ne biçim insansın la? Senin benimle derdin ne oğlum he? İkisine de yenildin lan. Beni niye yeniyorsun he? Beni İstanbul'da yeniyorsun, kendi evinde bunlara yeniliyorsun. Lan Kardo vallahi seninle ilgisi yok ya. Hakem yüzünden yenildim oğlum. Normalde ben yenilir miyim Fener'e ya? He? Hakem penaltımı vermedi ya. Vermez kardeşim vermez. Yarışta tutmaya çalışıyorlar beyefendiyi. Hakemler de insandır oğlum. Ben yenilince siz söylüyordunuz ama. Yalnız Pelkas ne gol attı be. Pöf. Pelkas atmadı canım. Uğursuz attı. Uğursuz. Pöf. Uğursuz. Bana niye hakemle yenilmedin? Bana da yenilseydin hakemle. Ya yok oğlum öyle bir şey ya. Maçta hakkı yenilen benim. Ekuban ikinci sarıdan atmadı hakem. Onu niye konuşmuyorsun? Bence konuşulması gereken tek konu benim Mustafa'm. Gördünüz mü lan nasıl sert vuruyor toplara? Gavura vurul gibi vuruyor be. Direkleri kıracak, topu patlatacak aslanım benim. Anakondam. Asıl konuşulması gereken daha bu takıma Gustavo ile İrfan Can'ın geleceği oğlum. Konuşulması gereken tek bir şey var, o da Bitcoin kardeşim. Aldığımdan beri düşüyor şerefsiz. Sen beni niye yeniyorsun? Alo, beton fabrikası mı? 10 kamyon beton lazım bize teyzeoğlu. Atiba'nın heykelini yapacağız. Ne? Beton mu yetmez? Türkiye'de o kadar beton yok. Doğru, doğru. Alo, UEFA mı? FIFA, KAS, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Yetişin komşular, hakkımı yiyorlar. Hırsız var komşular, operasyon çekiyorlar bana. Adalet istiyorum ulan. Alo, ben Emre abi. Oğlum Allah aşkına bize iç sahada maç oynatmayın ya. Kazanamıyoruz lan. Bizim iç sahaları deplasman olarak değiştirebiliyor muyuz? Rakiplerin de işine gelir. Ya niye olmuyor ya? Alo, TFF mi? Oraya bir 3 puan daha yazmanızı rica edeceğim. Ayrıca pazartesi günü sizi FIFA'ya şikayet ediyorum. Bittiniz lan siz. Peki sadece alt kısmın heykelini yapsak? Belden aşağı bir bölüm ona.
Tamam. Tamam, burada bitti. Çıkarmadım belki ama az daha <clears throat> boğuluyordum valla. Dur şunu da bitirelim de.
He, asıl işçilik <coughs> anladım, doğru. Alo MHK mı? Bana bak, Mustafa Muhammed'in kırmızı edir. Yemin ederim okla saldırır size bak. Hocam selamun aleyküm. Bizim stadın etrafına muska yapmışlar. Onları oradan bulup kaldırıp yine muska yapabiliyor muyuz? Oğlum niye cepten arıyorsun beni? Manyak mısın lan? He pardon Gardo, seni mi aradım lan ben? Ahum. Niye yendin lan beni? Ahum.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Açıkçası gerçekten bazı yerlerde çok zor tuttum. Özellikle çikolatalı pasta bölümünde ve az önce de yani buraları da bayağı ağırdı bu arada. Uyuşmuş buralar. Evet, güzeldi, gülmedik. Zor tuttum. Gerçekten zor tuttuğum birkaç an oldu. Güzeldi açıkçası. Zaten Arif Sevimli'yi severek takip ederim. Sizler de takip edebilirsiniz. Aşağıya ben yorumda da açıklamaya da koymuşumdur kısmında. Açıklama kısmında kanalın linki vardır. Oradan takip edebilirsiniz. Diyeceğim başka bir şey yok. Bunun diğer versiyonları Safe, Erzurumlu Spiker tarzında gelecektir. Gelecektir. Yakınlarda gelecektir diyorum. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atmayı, güldüyseniz like atmayı unutmayın. Gülmediyseniz de yine like atabilirsiniz. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dek. Bay bay.